Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da canlı yayında WhatsApp kanalımızda paylaştığımız metinlerden okumalar yapacağız. İnşallah. Yani sürpriz bir ders oldu. Birden aniden kendimizi canlı yayında bulduk arkadaşlar. Böyle ara ara böyle sürpriz canlı yayınlarda okumalar gerçekleştiriyoruz. Peki bu arada açıklamada WhatsApp kanalımızın linkini bulabilirsiniz. Oradan tıklayarak WhatsApp kanalımıza arkadaşlar abone olabilir ve oradaki Osmanlıca metinlerden istifade edebilirsiniz. YouTube'da video yayın yapılabiliyor ama orada gün içerisinde arkadaşlar üçer beşer böyle metinler atıyoruz ve arkadaşlarımız orada metni çevirmeye çalışıyorlar, okumaya çalışıyorlar. Bu cihette oradan istifade etmek isteyenler için hemen açıklamaya WhatsApp kanalımızın linkini bıraktık. Peki. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, paylaşımı yapmaya çalışalım. Evet, kanalımız bu. Bilgisayar üzerinden şu an yayın yapıyorum. Tabletlere, telefonlarda görünüşü daha farklı olabilir. En son arkadaşlar bir kitabı paylaşmışız. Bu dersimizde genelde okumadığımız, çevirisini yapmadığımız birkaç metin vardı. Onlardan okumak istiyorum. Zaten birçoğunun çevirisi kattık. Mesela bunu gün içerisinde atmıştım arkadaşlar. Çevirisini yapmadım. Devlet arşivlerine ekran görüntüsü alarak paylaşmıştım. Bu belgenin konusu neydi? Halka kötü söz söyleyen, fena muamelede bulunan bir kişinin böyle sürgün edilmesiyle ilgiliydi. Hemen bunu okuyayım arkadaşlar. Şurada Bismillah diyelim. Bu arada tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ara ara yorumlara da bakacağım. Peki burada arkadaşlar sah ifadesi var. Sah sahihtir, doğrudur anlamında. Yani o ilgili yerde, birimde onaylanmıştır anlamı taşıyor. Geçenlerde bir arşiv belgesinde şöyle yazıyordu. Mesela ilgili bir memura gidip memur o sah işaretinin katılmasını istiyor. Yani ilginç bilgilere ulaşabiliyorsunuz arşive dalınca. Yani illa bu sah ibaresini çok yüksek rütbeli bir paşa ya da sadrazam atmasına gerek yok.
Bir memur da arkadaşlar o sah ifadesini yazdığını arşivlerde karşımıza çıkıyor böyle olduğuna dair. Peki şimdi bu sah, buraya arada bir ters S gibi ya da ters Z gibi bir ifade var. Bu da divandan çıkış işareti. Araya girmiş diyelim artık. Evet, burada ne yazıyor? Bismillah. Üsküdar. Evet, divani kırması zaten buyuruldular. Genelde böyle divani tarzı, divani kırmasıyla vesaire yazılıyor. Üsküdar sakinlerinden mumciyan. Mumciyan dedi mumcular arkadaşlar. Esnafından Hasan Nam Kimesne. Hasan Nam Kimesne bakalım ne yapmış Hasan Efendi? Mugayiri Rızayı Hümayun. Yani padişahın rızasına zıt harekete iptidar. O tarz hareketlerde girişimlerde bulunmuş. Ne yapmış? Onu belki anlatacak. Ve mum iştira eden, kendisi mumcu ve kendisinden mum satın alanlara iştira satın almak. Mum iştira eden İbadullah'ı, evet. Ne yapmış arkadaşlar? Orada Elif ne yazıyor? Elif, Z, Elif ve Ra. Azar. Azar nedir? Azarlamak arkadaşlar. Azarlamak anlamında bir kelime. İncitmek anlamı var. Azar ve tekdir. Tekdir de azarla aynı anlamda olduğunu söyleyebilirim. Yani kaba saba biri arkadaşlar. Azar ve tekdire ictisar. Yani cesaret göstermiş. Yani biraz kabadayı bir adam. Eylediğini. Burada biraz daha sonra düzeltmiş. Bu da ahali yazıyor. Ahali Üsküdar. Yani Üsküdar halkı bil cümle, yani hepsi umumen müvacehesinde, yani o yüz yüze görüşmelerinde ihbar etmeleriyle gelip olayı anlatmışlar. Peki bu makule, yani bu tarz mugayiri emri ali hareket edenleri tedip, yani aklının başına getirmek için, edeplendirmek için tedip ile emsalini, evet benzerlerini, yani başkaları da bunu örnek almasın anlamında arkadaşlar emsalini terhip yazıyor. Terhip. Terhip de korkutma, göz korkutma anlamında.
Yani böyle uygunsuz hareketlerde bulunanlar herkes yapmıyorlar arkadaşlar. Bir tanesine şöyle şiddetli bir ceza veriyorlar ve sairleri ona bakıp bir daha o tarz hareketten kaçınıyorlar diyelim. Peki emsalin terhibi lazımeden olmala ocaktan mübaşir marifetiyle Merkum Hasan Seddülbahır kalasına kalabent olunmak için hüküm buyuruldu. Hüküm buyuruldu. Ne zaman? 3 Za yani Zilkade sene 205 yani 1205 tarihinde kaleme alınmış bir buyuruldu örneği arkadaşlar. Peki merhaba hocam demiş. Merhabalar. Murat Dedeoğlu hocam nasılsınız demiş. Teşekkürler, Allah razı olsun. Çok büyük değersiniz demiş. Allah razı olsun bilmukabele. Asıl değerler sizlersiniz arkadaşlar. Ondan sonra Ayhan Karaman selamünaleyküm hocam demiş ve aleykümselam. Peki. Şimdilik bu kadar. Devam edelim biz. Mesela bunu bugün yine paylaşmıştık. Zaten çevirisi var. Yazmıştım arkadaşlar. Devlet arşivlerinin ekran görüntüsü almıştım. Ne yazıyor? Benim vezirim yolcumuzun bazen alayimi yani alametleri, nişanı zuhur etmesi mücerret sizin malumunuz olmak için bildirdim. Yani bir yolcu gelme zamanı artık bu ne yolcusuysa <coughs> affedersiniz bilemiyorum arkadaşlar. İçin bildirdim. Hemen duanız matlubumdur. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Ruzu Cuma yani Cuma günü hürmetine selametler ihsan eyleye. Amin şeklinde Hattı Hümayun arkadaşlar. Hattı Hümayun ne? Padişah el yazılarına Hattı Hümayun diyoruz. Burada ne yazıyor? Beşiktaş'ta kedi başından mahalde zaten var arkadaşlar. WhatsApp'ta bu tarz paylaşımlar yapıyoruz. Ne diyoruz? Okumaya çalışalım inşallah. Çevirisi gelecek. Arkadaşlar okumaya çalışıyor ve bir süre sonra ne yapıyor arkadaşlar? Bizler de okumaya doğru cevabı burada gösteriyoruz. Bu şekilde kendinizi geliştirmeye size yardımcı olmaya çalışıyoruz diyelim. Belki mesela burada memhur mazbata mealinden müstefat olduğu vecihle tezkire, özür, tezekkür olunmuş ise de yazıyor.
<laughs> Bu arada bu neymiş? WhatsApp kanalımızın reklamı arkadaşlar. Paylaşmak isterseniz WhatsApp kanalımızda böyle ara ara paylaşıyoruz ki birçok kardeşimize inşallah bu hizmetimiz gider. Peki yine bir derkenar notu, nizamı kaydı baş muhasebeden derkenar oluna donanmayı Hümayun sefinelerinin sintine tulumbalarına yazıyor. Arz olundukta Yahud yani Yahudi milletinin, ondan sonra şurada ne? Bir gün evvel Diyarbakır'a irsal ve isal eyleyip parça parça değişik zorluklarda arkadaşlar metinler paylaş. Mu ser baş mu kıl, yani kıl kadar ince, azıcık anlamı için kullanılıyor arkadaşlar. Seri mu tekasül yani zerre miktar bir tembellik, bir gevşeklik ve taksir, kusur. Genelde bu tehdit amaçlı kullanılıyor. Eğer diyor zerre miktarı bir tembellik şu konuda gösterirsen olacağı düşün der gibi böyle alt makama arkadaşlar bir uyarılar yapılıyor. Ve arkadaşlar bu ne bir fetva metni, metin olarak fetva metni. Ne yazıyor? Minhü't tevfik. Evet, minhü't tevfik bu mesele beyanında Eimme-i Hanefiye'den cevap ne veçledir ki? Arkadaşlar Kudüs biliyorsunuz şu an Gazze özellikle arkadaşlar Yahudilerin bombardımanı altında bir soykırım yapılıyor. Cenab-ı Hak oradaki kardeşlerimize yardımcılar olsun. Zaten orada vefat edenler şehadet mertebesine erişiyor. İnşallah onların bu hali İttihad-ı İslam'a vesile olur. Bizler de maddi manevi elimizden geldiğince oradaki kardeşlerimize artık ne gerekiyorsa yapmalıyız arkadaşlar. İnşallah kısa zamanda o baskıdan, o soykırımdan halasla neticelenir diye düşünüyoruz. Söylenecek çok şey var. En azından sizler ne demek istediğimizi arkadaşlar biliyorsunuz. Burada da metni okuyayım. Evet, mübarek ve mukaddes, biraz büyüteyim. Mübarek ve mukaddes Mescid-i Aksa'nın civar ve eknafında, yani etrafında, yani kenar yerlerinde, mahallelerinde, yani kenar şehirlerinde ehli Müslim'den, evet, ehli Müslim'den biat yani sayısız, adetsiz, mazluminden yani mazlumlardan, müsin yaşlı demek ve sabi çocuk bebek ve nisai yani kadını bila tefrik yani ayırmaksızın eslihay mükemmele yani en donanımlı silahlarla orada şu an arkadaşlar aynen bu yapılıyor. Çok büyük Dehşetli silahlarla oradaki kardeşlerimiz bir soykırıma maruz kalıyorlar. Evet, esliha-i mükemmele ile katli nüfus, yani can alan ve garet-i enval, yani malları çalan ve dahi hanelerini terke cebr, evet, yani evlerinde terk etmeye zorlamak konusu zaten var. Evet, kadimden beri, yani çok eskiden beri taife-i Siyonizmin, yani Siyonizm taifesinin adeti müstemireleri, yani devamlı alışık olduğu, yapmış oldukları yıllardır arkadaşlar. Yaklaşık bir asırdır oradaki Yahudi taifesi oradaki Müslüman dindaşlarımıza her türlü zulmü, işkenceyi yapıyorlar arkadaşlar. Peki ve maalesef İslam ülkeleri de oturmuş, bizler dahil arkadaşlar, uzaktan seyretmekle yetiniyoruz. Öyle olmaması gerekiyor. Bu bizim ayıbımız maalesef. Peki adet-i müstemireleri olmağın imdi cemaat-i mezkureye. Evet, yani cemaat-i mezkure dedi Siyonistlere, yani Yahudilere ancehel, yani bilmeyerek dahi, ancehl dahi, an ya da ancehlin dahi olsa kuvvet sadedinde şol güruhu erazilin, yani şu rezil güruhun zerre nesnesini, yani zerrece bir eşyasını amden bilerek bey ve istimal, yani satın alıp ve kullanmak ve eklü şürp, yani alıp yiyen içen, yani arkadaşlar şu an piyasada, özellikle Türkiye'de arkadaşlar, muhtemelen dünyanın her yerinde var. Her tarafta Yahudi ürünü var. Onlara aldığımız her ufak, en ufak bir şey, bir sakız bile arkadaşlar, bir marka var biliyorsunuz, o da Yahudilerin. Her aldığımız şey maalesef Gazze'li kardeşlerimize bomba olarak gidiyor. Ve eğer bilerek bizler, isim fark etmeksizin, yani bilerek ve isteyerek bu Yahudi mallarını alırsak, yani bu konuları biliyoruz ama yine de ne yapıyoruz? Şöyle böyle yine alıyoruz. Yani bize dönen bir silah arkadaşlar ve buna bile bile eğer alırsak, evet, ne yapıyoruz? Bir nev onlara kuvvet veriyoruz. Destek oluyoruz. Maalesef işin gerçeği bu. Evet. Eklü şürp eden Zeyd, yani erkek, bütün erkekler için ve Hint, bütün kadınlar arkadaşlar hakkında hükmü şer'i beyan buyrulup musab olalar. Yani bu konu hakkında acaba hüküm nedir? Yani bir tarafta Müslüman kardeşi katleden bir güruh var ve bizler de bilerek arkadaşlar oraya gittiğini bile bile alıyoruz. Onların ürünlerini kullanıyoruz. Kolasından tutun da arkadaşlar diğer her şeyi biliyorsunuz zaten. Yani bu işten sıyrılmamız asla mümkün değil Allah katında. Başta kendi nefsim için arkadaşlar onu söyleyeyim. Peki ne diyor? El cevap. Allahu Teala alem kısası bin nefs iltizam eder. Kısası bin nefs nedir? Bir insanın arkadaşlar bir kolunu mu kestin? Aynı o şekilde şeriat yapar tabii ki bunu arkadaşlar. İnsanlar değil. Senin kolun kesilir. Ayağını mı kestin? Ayağın kesilir. Yani birebir. Yani hak katında böyledir arkadaşlar. Bizler şu an bizim bilerek arkadaşlar maalesef oradaki kardeşlerimizin çünkü Yahudiler biz bilerek aldığımız her şey onlara Yahudilere kuvvet veriyor arkadaşlar. Bundan şiddetle kaçınmamız lazım. Yarın mahşerde Cenab-ı Hak bunların hesabını o çetin mahşer gününde bizden soracak. Bildiğimiz halde arkadaşlar kendi ayağımızı sıkıyoruz. Onu ifade edeyim. Peki burada Kitebühül Fakir Ahkarul Vera Zafer Ufiyan. Bunu arkadaşlar bir hocamız da sormuş. Nereden buldun diye arkadaşlar her şeyle hem yazısı hem muhteviyatı bize ait. Peki. Geçelim. Bu arada tekrar bir yoruma bakayım arkadaşlar. Ok ile gösterilseydi iyi olurdu. Şu an canlı yayın WhatsApp kanalı üzerinden yapıyorum arkadaşlar. Haliyle her zaman olmuyor. Metni büyütünce özellikle. Ondan sonra Zeynep'te de elinize sağlık hocam. Her gün takipteyim. Yeni bir şey paylaşacak mısınız diye arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Takip eden kardeşlerimize. Peki. Devam edelim. Bir iki daha okuyalım arkadaşlar. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Burada sen ki hakimi muma ileyhsin bir kalıp ifade sıklıkla gelir. Bi emrillahi teala, yani Allah'ın emri ile, isteğiyle, dilemesiyle. Peki yine şu var, ne diyor? Yahudi yani Yahudi taifesinin mahruse-i mezbure, yani adı geçen, zikredilen anlamında mezbur ya da mezbure kullanılıyor. Mahruse de korunmuş, genelde büyük vilayetler için kullanılan bir ifade arkadaşlar.
Evet, grupta bunu da paylaşmışız. Tekrar yeri gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Mümkün mertebe her şeyimizde Yahudi mallarını tamamen hayatımızın her köşesinden çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü onları her kullandığımız nesne bize silah olarak geri geliyor ve bilerek yaparsak yarın ahirette bunun hesabını veremeyiz. Bu cihette de Master ve Visa kart ne varsa arkadaşlar, hangi adla varsa çeşitli isimde kartlar da var yurt dışında vesaire. Mümkün mertebe Troy arkadaşlar. Troy'a geçiyoruz. Yani Türkiye Ödeme Yönetimi diye Türk kartı diyeyim artık. Çünkü kartlarda ne oluyor? İlgili firmalar, bunlar firma arkadaşlar. Her alışverişinizde oraya belli bir miktar ödeme gidiyor. Ama Türk kartı kullanırsak, yani Troy özellikle kullanırsak o para bizde kalıyor, ülkemizde kalıyor. Bu cihette bu hassasiyet önemli arkadaşlar. Onu da paylaşmışız. Peki burada bir şiir var arkadaşlar. Güzel. Çevirisini paylaşmadığım metin var mıydı? Mescid-i Aksa. Bunu da biz yazmıştık. Ne diyor? Maruzu abd hakirleridir ki bir mahtan ziyadedir mübarek ve mukaddes bilad-ı İslam'ın ab-ı ciğerhunu olan Mescid-i Aksa Yahudi zulmü tahtında ve Gazze ahalisi bombardımanlarla topyekün katliama maruz kaldığı şu günlerde Ya Rabbel Alemin kudretinle, celalinle, azametinle ve kahrınla şol taifeyi bu sineye katmışız bilmiyorum. Taife Yahudiyanı Habibin sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine mahvu perişan eyle amin bi hürmeti seyyidil mürselin diye arkadaşlar duamızı yapmışız. Bir daha yapalım. Evet, bunu da paylaşmışız. Bunu çevirisini atmamıştım okumak isteyenler diye. Bu ta geçen gün arşivimde denk geldi arkadaşlar. 2014'te neredeyse 10 sene olmuş. Önce okumuşuz. Tekrar denk gelince paylaşmak istedim. Peki burada bir tabii şu an resim gidip geliyor. Biraz can sıkıcı. Fazla nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Şöyle yapayım. Ben bu resmi kaydedeyim. Burayı ayrı bir şekilde açayım arkadaşlar. Masa üstünden açayım size. Bir saniye. Bu da son belgemiz olsun. Şöyle paylaşımı durdurayım.
Ayhan Karaman bir uygulama varmış. Adı artık nasıl okunuyorsa Epic Pen diye bir uygulama var. Uygulama bilgisayar üzerinde kalem olarak kullanabilirsiniz. Yani peki kardeşimiz amin demiş. Şöyle, bu canlı yayın uygulaması olduğu için StreamYard o olur mu bilmiyorum. Peki şey atayım ben arkadaşlar. O metni atayım. Bakayım. Evet şu. Peki. Burada bir sıkıntı olmuyor. Demin WhatsApp üzerinden okuduğum için kaymalar oluyordu. Burada gayet rahat okunuyor arkadaşlar. Evet, bir amcamız tarih ne yazıyor arkadaşlar? 341 1341 yani 1925 tarihinde arkadaşlar. Peki. Şurada biraz lekelenmiş Besmele'nin arşivlerdeki sembolü var. Numero 48 yazıyor. Peki devam edelim. Susaklı Mahallesi ahalisinden Sipahizade Hasan Nesim Efendi. Evet. Amcamızın ismi arkadaşlar Hasan Nesim imiş. Peki mahallenizde vaki Kenan Camii Şerifi'nin münhal olan yani boş olan imamet cihetinin uhdenize tevcihi ve vuku bulan müracaatınız üzerine ledel imtihan, yani bir camide imamlık görevi boş ve bu da müracaat ediyor. Hemen müracaat edip alınmıyor arkadaşlar. İmtihana tabi oluyorlar. Ledel imtihan ehliyetiniz tahakkuk etmiş. Yani artık sizler orada hoca olabilirsiniz. Tahakkuk etmiş ve beraatınız yani izin belgesi arkadaşlar sadaka ve ihsan buyurulmak üzere mazbata-i tevcihiye makamı aidesine fi 17 Recep sene 1332 ve fi 28 Mayıs sene 1330, yani bu da 1914 arkadaşlar. Birinci Dünya Harbi'nin başladığı sıralar 28 Mayıs yazıyor. Bu da tabii 13 gün daha ilave ediyoruz. Ne yapar? 10 ya da 9 Haziran tekabül ediyor. Tarihinde takdim olunmuş ve yedinize, yani elinize tarihi mezkurda mürasele-i şer'iye, yani şer'i bir olarak gönderilen belge dahi ita kılındığı halde bir semere, bir sonuç zuhur etmediğinden ahiren, yani sonradan mazbatta-i tevcihiye Diyanet Riyaseti Celilesine, yani artık şeriye kaldırılmış Şeyhülislamlık Diyanet İşleri Başkanlığı kurulmuş o dönemler arkadaşlar. Diyanet Riyaseti Celilesine tecdiden ve tekiden, yani yeniden takdim olunup ciheti mezkurenin uhdenize, herhalde bu tam çıkmamış, uhdenize tevcih olunduğu riyaseti müşarun ileyhanın fi 14 kanunu evvel sene 340, yani 1920 artık. Kanun evvelde ne yapıyor? Aralık arkadaşlar. 14 Aralık 1920 tarihli emirname-i, biraz silinmiş ama genelde kalıplar bu şekilde emirname-i aliyesinden anlaşılmıştır. Şimdiye kadar ifayı vazife eylediğiniz gibi kemafis sabık, eskiden olduğu gibi terk ve tekasül etmeksizin, yani ara vermeksizin, tembellik göstermeksizin bil fiil ifayı vazife etmek üzere iş bu vesika ita kılındı yazıyor. Ne zaman? Fi 18 Teşrin evvel. Teşrin evvel artık Ekim oluyor. 18 Ekim sene 341, yani 1925 tarihinde arkadaşlar imamlık vazifesinin devam etmesine dair Hasan Nesim Efendi'ye verilmiş bir izin belgesi diyelim artık ya da imamlık belgesi. Peki yorumlara bakayım arkadaşlar. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Nihat Akyol, hayırlı akşamlar hocam. Allah razı olsun. Emeklerinize sağlık Rabbim, emeklerinize sağlık Rabbim bizim de gayretimizi artırsın. Cenab-ı Hak hepimizin gayretini artırsın. İsmet Yardımcı, teşekkürler hocam. Biz teşekkür ederiz. Evet.
Hocam WhatsApp hesabına nasıl katılabiliriz? Açıklamada link katmıştım arkadaşlar. Ona tıklarsanız o sizi yönlendiriyor. Ya da hakkında bölümü var YouTube'da. Orada bana mail atarsanız tekrar link atabilirim. Yani başka ne yapabilirim? O linkten normal tıklayınca kanala yönlendir diye bir buton çıkar. Direkt hemen WhatsApp'a girmiyor ama orada kanalı görüntüle diye bir bölüm olması gerekiyor. Oraya tıklayınca WhatsApp'a yönlendiriyor diye başka arkadaşlar da o şekilde yapmıştık. Şu an WhatsApp kanalları oldukça yeni olduğu için aramalarda çıkmıyor. Sadece belli artık kelli felli haber kanalları, ondan sonra takımlar vesaire onların kanalları gözüküyor. İnşallah geliştirilince bizimkiler de çıkar. Şu an dediğim gibi sadece link üzerinden bağlanabiliyorsunuz. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir derste tekrar görüşürüz. Bakıyorum. Tamam, herhalde başka yorum kaçırdığım var mı ona bakıyorum. Yokmuş. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.